Yazı tipi. Ekranımızda böyle bir çalışma sayfamızın olduğunu varsayalım. Önder Bilgisayar Kursu Eğitim ve İçerikleri. Önder Bilgisayar yazısını seçtiğim zaman yazı tipine baktığımızda Algerian yazan kısımdan yazımızın yazı tipini değiştirebiliyoruz. Arial yapalım. Yazımız farklı bir yazı tipine geçmiş olacaktır. Tekrardan baktığımız zaman 48 dedi yazı tipi puntosu. Onu farklı bir puntoya çevirebiliyoruz. Büyütüp küçültebiliyoruz. Ya da yanındaki büyük A ve küçük A seçeneklerinden yazımızın puntosunu arttırabilir ya da düşürebiliriz. Onun yanındaki tüm biçimlendirmeyi temizle seçeneği ile yazımızdaki bütün biçimlendirme temizlenecektir. Alt tarafta gördüğümüz K harfi ile yazımız kalın, T harfi ile yazımız italik, A altı çizili harf ile altı çizili, S harfi ile metin gölgeli bir şekilde değiştirilebilir. ABC üstü çiziliye baktığımızda yazının üzerine bir çizgi gelir. AV sağ sol yani karakter aralığı simgesiyle de sıkı, çok sıkı, seyrek, çok seyrek ve daha fazla aralık gibi seçenekler mevcuttur. Buradan karakterlerin arasındaki boşluk belirlenmektedir. Büyük A ve küçük harf seçeneği ile büyük küçük harf değiştir, hepsi küçük harf, hepsi büyük harf, her sözcüğü büyük harfe çevir, büyük küçük dönüştür yani büyük harfleri küçük harfe, küçük harfleri büyük harfe çevir gibi seçenekler mevcuttur. Tekrardan yazımızı seçtiğimizde A altı kırmızı çizgi ile yazımızın rengi değişmektedir. Sayfamıza yeni bir slide ekleyelim. İçerik eklemek için tıkladık. Paragrafa baktığımız zaman yazımıza hangi şekilde bir paragraf simgesi ekleyeceğimiz belirtilmektedir. Mesela biz bu paragrafı seçtiğimiz zaman Önder Bilgisayar Eğitim Merkezi gibi yazılar yazdığımızda paragrafımızın sol taraftaki simge bu şekilde olacaktır. Ben paragrafımı seçip başka bir simgeyi seçtiğim zaman paragrafımızın simgesi değişecektir. Ya da biz paragrafımızı simgelerden değil de rakam ya da harflerden oluşmasını istiyorsak hemen onun yanındaki seçeneği kullanırız.
İlk satırdayken şu an liste düzeyini azaltamıyoruz. İlk önce bir arttırma işlemini yapalım. Yazımız daha da sağdan başlayacaktır. Şimdi liste düzeyini azalttığımız zaman yazımız soldan başlayacaktır. Yukarı ve aşağı okta ise satır aralığı belirtilmektedir. Yani her bir satır arasındaki mesafe ayarlanabilir.